Film Festivali'nin ulusal yarışma bölümünün bu yılki jüri başkanı şair yazar Murathan Mungan'dı. Ulusal yarışma jürisi en iyi erkek ve kadın oyuncu ödüllerine Yeraltı filmiyle Engin Günaydın'ı ve Şimdiki Zaman filmiyle Sanem Öge'yi layık gördü. Ulusal yarışmada en iyi film ödülünü ise Emin Alper'in yönettiği Tepenin Ardı adlı film kazandı.
Kız, gelsene buraya. Gel bir hoş geldin. Zebani gibi bakma, gel buraya.
En iyi yönetmen ödülü ise Yeraltı filmiyle Zeki Demirkubuz'un oldu.
Benim korsancı arkadaşlarım var. Onlar Kader ve e, Masumiyet'in Korsan'da en çok e, aranılan ve izlenilen film olduğunu söylerlerdi. İnanmazdım. Bu sayede yıllar geçti ve sonunda Korsan sayesinde halkım beni de keşfetti.
Uluslararası yarışmanın jüri başkanı yönetmen Nuri Bilge Ceylan'dı. Uluslararası yarışmada Altın Lale ödülü Yalnız Gezegen filmiyle Julia Loktev'in oldu.
Wow, thank you so much. Um...
Törene katılan sanatçılar emek sineması ile ilgili duyarlılıklarını bir kez daha yinelediler.
Bu sene Emek Sineması olmadan üçüncü İstanbul Film Festivali'ni yaptık. Ee, bunun devam etmesini istemiyoruz.
Yarın on altı otuzda Taksim Meydanı'nda Emek Sineması'nın kapatılmasına karşı hep beraber oradayız inşallah.
Törende bu yıl hayata veda eden sinema sanatçıları da unutulmadı.
Ee, çok çok teşekkürler. Gerçekten birbirinden güzel filmler yarışıyordu. Çok kaliteli filmler vardı. Bu böyle bir yarışmada ödül almak e, çok çok onur verici. E, e, jüri üyelerine çok teşekkür ediyorum. E, bizi bu ödüle e, layık gördüğü için. E, izninizle birkaç birkaç kelime söylemek istiyorum. E, öncelikle Seyfi Teoman ve Enis Köstepen'e çok çok teşekkür ediyorum. Zaten onlar da birkaç kelime edecekler herhalde. E, müthiş emek harcadılar. Bu film, onlar olmasaydı bu film olmazdı. E, müthiş uyumlu bir iş çıkaran e, ve çok e, fedakarane çalışan e, ekibime ve oyuncularıma ayrıca teşekkür ediyorum. E, bir de en e, karamsar, karanlık zamanlarımda bana katlanan eşime buradan teşekkürlerimi göndermek istiyorum. E, filmimizi izleme imkanı olanlar görmüştür. Bir e, küçük bir ailenin bir, bir hayali düşman yaratma hikayesi anlatılıyor. E, bu filmin anlatılması, böyle bir filmin çıkması tesadüf değil. Çünkü ben gözümü açtığım andan itibaren e, iç ve dış düşmanlarla çevrili bir Türkiye'de e, doğduğumu e, fark ettim. Dolayısıyla e, dolayısıyla bize bu filmi yapma imkanını veren ve bize bu esin kaynağı olan e, bu düşmanlarıma gerçekten çok teşekkür borçluyum. E, Bugün e, hali hazırda e, son derece tehlikeli olduğu e, iddiasıyla e, parmaklıklar arkasında tutulan e, bir başka düşmana, değerli hocamız Büşra Ersanlı'ya selam gönderiyorum. Ve tabii ve tabii onların şahsiyetinde e, şu an tutsak olan bütün e, gazeteci, e, siyasetçi, belediye başkanı, öğrenci arkadaşlarımıza da aynı şekilde selam gönderiyorum. Ve son olarak e, bu ödülü birkaç hafta önce kaybettiğim sevgili babama armağan etmek istiyorum.
Jüri özel ödülü.
İzreç Tayfur Aydın.
Teşekkürler. Öncelikle değerli jüri üyelerine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten heyecanlıyım. Sürekli arkadaşlarım soruyorlardı heyecanlı mısın diye. Yok diyordum ama şimdi heyecanlı diyebilirim bunu. Ben bu ödülü kendi toprağına gömülemeyen bütün insanlara adıyorum. Teşekkürler. Ve özellikle ekranların başında e, Türkçe bilmeyen, e, kendi ailem de dahil, ailemden de dahil olan insanlar için Ji bona vî xelatê spas, spas.